Herkese merhaba arkadaşlar. Efsaneviye doğru serimize hoş geldiniz. O zaman önce intro, sonra da video.
Du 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 du.
Herkese merhaba arkadaşlar. Part altıya hoş geldiniz. Şimdi Efsaneviye doğru serimizde en son iki bölümdür ben baya kötü oynuyorum, şey yapamıyorum falan. İki maç arka arkaya kaybettik geçen partta. Hatta dördüncü partta da baya kötü geçti her şey. Ama bu part o part. Artık gizemli iki veya üçe çıkacağız. Ardından da efsaneviye gerçekten yolculuğumuza başlamak istiyorum artık. Sıkıldım. Ani iki saattir bir şeyler yazıyor. Oturmuş Ani'yi bekliyoruz burada. Neyse, ben hazır veriyorum. Yaz... Okuyamadım bu arada ama neyse. Yani aslında bir daha bu... Doğru diyorsun, yasakladım tiki. Yasakladım. Yani Hank biraz saçma oldu yasaklamak için ya. <laughs> Ben Miko oynayacağım galiba. Sen mi? Aa, atıcı seçsen fena olmaz aslında. Juju. Şu an atıcının üstünde duruyorsun hani. Oğlum hani atıcı ya hani Juju. E, seç o zaman oğlum, mister P de kötü değil. Hiper zorunluluk değil. Aa, kit olur, evet kit seç. Kanka kit seçsen daha iyiydi ya. Kanka kit seçsen neden daha iyiydi biliyor musun? Benim üstüme atlardın. Benim üstüme atlardın. Hızlı hızlı giderdik. Sonra da herkesi keserdik öyle. Do evet. Günaydın.
Bu daha iyi bence. Kesinlikle bu aksesuar bu arada. Ya biliyorum dipten bayağı hasar verdiğini ama şey, yakınlaşamadıktan sonra dipten hasarı ne yapacağız? Rakipte ilk kez gizemli olmuş adam var bu arada. Aa, yanlış aksesuarı seçtim. Senin senin iyi dediğini seçtim yanlışlıkla. Hı. Heh. Aksesuarı Mortis'te harcadım ya. Ult atacak. Aksesuarı Mortis'te harcadım ya. Hı. Hmm. Harika. <laughs> Eksi bir can hasar. Tamam. Ha, hayır, hayır, hayır şeyim yok. Hayır. Ne yapabilirim? Yani ona bir şey diyemeyeceğim. Gördüm.
O mermim bittiği an saldırdı ya bana. Mermim bittiği an saldırdı. Dur maçı çevireceğiz emojisi atalım şöyle. Maç bizim emojisi. At. Hayır hayır ona atlama.
Mortis oynamayı biliyor galiba. Hani hayır, öleceğim. Öldüm.
Çok rahat öldük evet. Çok saçma atladım. Aslında geri...
Kanka kit seçseydin benim üstüme çıkıp atıcı oynayacaktın. Kanka ben Dynamike'ın üstüne atlayıp keserdim. Mortis'i de sen üst, en sonunda Mortis'in üstüne kit olarak atlayıp şey yapacaktın. Aksesuar. Zaten seni duymuyorlar. Hay demene gerek yok. Aha don. Öl. Oğlum. <laughs> Eğim. Eğim yüz bir.
<laughs> Eğim yüz bir eğim dersi. Eğim dersi. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. E- Eğim yüz bir dersi bu arada. Abi de diss atıyor. Diss atıyor ya. Evet hatırlıyorum. Hayır. Hayır. Ateş ete basamadım. Evet, eğim yüz bir. Katılıyorum, bizim adam oynamıyor zaten de. Hani aha. Ulti atmasan iyiydi ya. Tamam. Ben herhalde bir gün maç kaybeder Gizemli ikiye düşersek artık şey bir sonraki partı diğer sezondan alacağım direkt. Şey yapacağım galiba bir de eğer kaybedersek bir daha şey üçüncü bir karakter üç, üçüncü üçüncü bir insan getireceğim takıma. İyi oyuncu, iyi oyuncu. Evet evet, onu getireceğim zaten. Evet, başka bir YouTuber getireceğim yani kanala. O da YouTuber evet. Aa, reklam olur söyleyemem. Reklam olur söyleyemem. Videodayız ya hani. Atarım. Yok bu arada Dynamike de iyi oynuyor. Ha, kimin?
Evet. Gördüm onu. Kanka şuradan şeyi kesin. Dynamike'ı. Dinamit Mike. Heh. Gördüm gördüm onu. Kayıtta var o. Biliyorum. Kaçmam lazım, canım çok az. Ha, cin kalmış sadece ha, ben fark etmemiştim. Aa, iyi. Mars emojisi. Tamam, ma- maçımızı kazandık uzun zaman sonra. Ben dört bin yedi yüze kadar yükseldim. Ben de aynı. Mega görev. Aha, Legendary açıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım Legendary'den ne çıkacak. beş yüz kredi çıktı. Bende tüm karakterler açık ama. Tamam. Yükselt Ali'yi. Aga be. Olur, arkadaşımı bin kupa yapıyoruz. Arkadaşlar, Ali'nin Ali'sini bin kupa yaptığımız videoyu izlemek ister misiniz? Yazın yorumlara. Kendimi çok şey hissettim ya. Evet, sen Grom'u yasakla. Ama Melody şeyde iyi değil. Burada Squeaky ama diğer aksesuarı seçmen lazım. Diğer ak... Tamam bu. O Tara geldi. Ben El Primo seçiyorum. Ben bir şey fark ettim. <laughs> Şaka yapıyordum ama. Niye niye maçı satmış olurdum? Şey, zaten şakasını gösterdim onu da hani.
Kimin? Tamam. Ha, ben anlamadım. yüzde on beş daha hızlı iyileşmesi mi iyi? Aa, aslında iyiymiş lan. Böyle düşünmedim hiç. Shelly'nin şeyi gibi değil mi? Aa, bandaj aksesuarı gibi. Ama evet bu ama daha az iyileştiriyor bu işte. Teşekkür ederim. Bizim Gale'in kostümü en iyisi bu arada. Laf etme adamın kostümüne. <laughs> Dondurdular. Ha ben de alan. Evet. <laughs> Dıt dıt. Lou'nun şu ultisi acayip sinir bozucu olmaya başladı. Tara'nın ultisi var diyecektim ki çekti beni içine. Bir şey dememe gerek kalmadı yani. Tamam. Yani çok da işe yaramıyor. Ben şuraya bir yere pusacağım. Rakip rakiple dip dibe halledeceğim her şeyi. Edemedim. Aha Gale öldür Gale. Gale o, o neyin eğimi ya? İkinci mermide tutturdu dibindeki Tara'yı. Aa, oğlum senin bu ultilerin niye hiç ölmüyor bu adamlar? Ah, evet. Evet biliyorum haberim var ama hiçbir şey yapamıyorum. Alandan çıkamıyorum ki. Hadi yüzde iki. Hayır. Öldün mü? Öldüğün ölmüş olamazsın hani ölmüş olamazsın orada. Orada cidden ölmüş olamazsın ya.
Bir kişi gördüm ben öldüğüm sırada orada sadece bro şey Yunan. Çok şanslısın, seni duymuyorlar. Kanka birazcık daha şu şeylere birazcık ilerlere at ultini. Aha dondum. Aa. Kanka bir isabet etti ultim ama kime isabet ettiği hakkında hiçbir fikrim yok. Hadi gel buraya doğru. Tamam, öldürdük. Bu tur daha iyi gir- geliyoruz. Evet evet, o Uno Reverse acayip işe yarıyor. Ama iki x Uno Reverse şey olur ya böyle. Sıkar bir yerden sonra sürekli kazan kazan. <laughs> Eğlencesi kaçmaz mı o iki x Uno Reverse? Benim de hiperim var. O kadar işe yaramadı ki hiperim. Yok, çok kötü attım bu arada. Ama maçı kazanıyoruz. Acilen içeri girmemiz lazım ama artık. Çünkü ama yetişecekler. Harika, kazandık Ezvin. At at, sürekli ulti at en iyisi. Ya oğlum doksan dokuzdayken o biraz toksiklik anlamına geliyor o doksan dokuzdaki ulti ama. Böyle şapkamızı çekelim. Ama Brock mesela ne yapıyor ben anlamadım. Kanka gitti duvar kırdı az önce. Ama atıcı yok maçta mesela. Maçta iki takımda da atıcı yok ve adam duvar kırdı. Neyi? Evet, onları yasakladığımız için yok ama kanka hani kanka maçta atıcı yok ve Brock gitti duvar kırdı az önce. Tam da şu tar- bizim taraftaki duvarı kırdı. Var.
Baksana attığın diğer ulti işe yaradı. Attığın ulti hiperli ulti lazım artık. Evet evet. Tara'nın ulti yalnız. Oğlum ben son saniye kaçıyorum iki üçtür ultilerden. Bu arada acayip işe yarıyor iki saniyede bir iyileşme. Ben şimdi fark ettim. Adam adamlar tam öldürecek beni, iyileşiyorum. De, evet dediğin gibi bu arada bayağı işe yarıyormuş. Hani tam öleceğim, iyileşiyorum. Oğlum on üç kişi öldürmüşüm. on üç. sekiz tane süper ender mi çıktı Kaos'tan? Gerçi kötü. Evet bu arada acayip sinirim bozulur sekiz tane süper ender açsam. Göster. Şimdi ender kostüm göz çıkaracak. Ya güzel aslında bu. Ben bunu o kadar sevmiyorum. Bence de Timsah Buster güzel. Oh hot potato. En yüksek şey büyük ihtimalle sen oluyorsun. Ortadaki adam da bizim ortalamamız oluyor büyük. O da olabilir bu arada, evet. Ben Griff seçeyim mi? Griff'le oyn- iyi oynamak değil ya kanka. Burada işe yarar mı? Berry seçeceğim. Diğer aksesuarı alayım. Hiperi yok ama olsun. Kanka bu, bu map Melody'nin map'i değil. Miko bilmiyorum. Carl var mı? Yokmuş. Atıcı alsan iyi olur aslında. Miko atıcı. Kendini mi atıyor lan? <laughs> Mermisi çok yavaş doluyor Miko'nun. Tamam al. Tamam al Miko, al Miko. Rakibin şeyleri Miko'yu öl- ölecek şekilde. Bu arada bizde tüm buff'leri olan Emz var.
Bende kanka Mortis'in bir de şeyin Colt'un Buffy'si var. Tümüyle. Tam Buffy set. Bence de. Ben eksi aksesuarı geri istiyorum açıkçası. Umarım biz kazanırız yani ne diyeyim, zor zor olup da kaybedersek kötü olur. Bu arada aldık maçı. Net maçı aldık kanka hani. Oğlum kasanın orada benim dört beş tane mermim var. Sadece yerde duran. Saniye başına belki de dört bin falan hasar vuruyorum ben burada. Dedim zaten kanka o şeyde Amber beni saldı ya, ben o an anladım zaten kazanacağımızı da. Bence aynı hatayı ikinci kez yapmazlar. Ortayı saldık bu sefer, çok kötü. Diyecektim ki ben de kasadayım, ben de kasadayım, ben de kasadayım. Ben kasaya hayvan gibi vuruyorum da şu an. Rakibe vurmuşsundur. Geçen maç maçın sonunda ulti doldurmuştum. Şimdi ulti doldurdum. Tamam bitti. Bu arada Berry daha O P burada ya. Miko tüm haritalarda kullanabiliyorsun ama mermi dolum hızı bence çok yavaş. Evet kasaya ben bayağı hasar verdim. İyi. Biliyor, anladım ben. Jetondan bahsediyorum. iki bin jeton iyi.
Hadi son maça giriyoruz hani. Hadi hızlan. Video zaten uzun oldu. Bu maçla birlikte otuz dört dakika falan olacak. otuz dört dakika. Aynen. Yo. Yasakla, ben Amber'ı yasakladım. Merak etme, yıldız gücünü değiştireceğim. Maçı terk etmeyin insanlar. Maçı terk etmeyin. Tam kazanacağım bir maç geliyor. Sonra adamın biri maç terk ediyor. Sonra da kaybediyorsun. Ben sabah bayağı oynadım. Şeye kupa kasıyordum. Finx'e kupa kasarken oynadım bayağı. Öyle yapacağım zaten, Colt alacağım. Tamam. Ben Buffy'lerin ne işe yaradığını bilmiyorum. Bakayım ne işe yarıyorlarmış. Diğer yıldız mı? Diğer diğer aksesuar mı? Hayır. Bence işe yaramıyor. Yani diğer ak- ulti ile yok ediyorsun zaten her yeri. Magnum Special kesinlikle daha iyi ya. Ben hızlı yürümeyi sevmiyorum. Uzun menzilim olsun, daha çok işime yarıyor. Ya biliyorum çok kötü nerf geldiğini ama bu hala daha iyi bence diğerinden. Hayır, sen tank antisi değilsin. Tam olarak tanka tank tarafından öldürülmek için yapılmışsın. Evet, sen senin yüksek hasarın altı bin can. Allah. Şey, Buzz oradan ulti dolduruyor herhalde. Evet, şurada. Gördüm trickshot'ı. Ben oradan trickshot atılabildiğini bilmiyordum bu arada. Adam hiperi basamadan yok ettik. Pearl attı.
Tamam, ikinci maçı da bu kadar hızlı bitirirsek gizemli iki oluyoruz. Ben değilim. Yani meteor çok bir şey ifade etmiyor. Evet gördüm. Evet evet gördüm. Onu olan var mıdır acaba şu an? O o Evet, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Onu kesin şey böyle YouTuber'lar falan anca yapıyordur. İçerik çıksın diye. Aynen. Ha, Pearl'ün Pearl'ün trickshot mükemmeldi. Oho, altı kilim var. Ben ekledim. Aha. Spike skin'i çıktı bana. Gizemliden. Tamam arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Part yedide görüşmek üzere.
Do do do.